Evliyaullah ata da biner ama genelde katıra binerler. Katır tevazu işaretidir. Mesela Gavs-ı Kasrevi Hazretleri'nin de katırı varmış. Haydar isminde bir sofisi yularını çekermiş.
Hmm.
Bir gün Taruni köyüne irşada gidiyor. Köy yolu biraz yokuşmuş Hacı İdris'in anlattığına göre aşağı düzlük.
Evet.
Düzlükte iki farklı koyun sürüsü otluyormuş. Gavs'ı görünce Kaddesallahu sırrahul aliye koyunlar hepsi koşmuş gelmiş Gavs'ın etrafında bir halka oluşturmuşlar. Gavs hepsine nazar etmiş. Sonra tekrar yola çıkınca o koyunlar geldikleri gibi eski sürü yerlerine gitmişler.
Allah Allah.
Ne anlatıyorsa bu erbabına anlatır.
Evet.
Bana çok şey anlatıyor.
Öyle.
Disipline bak yani. Şimdi geldikleri yere gidiyorlar.
Evet.
Bunlar hayvan nihayet. Şimdi Hazreti de Kaddesallahu sırrahul aliye Haco isminde bir katırı var. Çoğu zaman o katırla bir yere gidermiş. Katırın bir özelliği vardır. Benim dedemin de iki tane katırı vardı.
Hı hı.
Katır eşekten kuvvetlidir af buyurun. At kadar nazik değildir. At kadar iş görür.
Evet.
Dağ tepe gider. At mesela çok kötü yollarda zorlanır. Ayağı kırılma tehlikesi olur.
Hmm.
Katır öyle değildir. Katır keçi gibidir. E zaten Doğu Anadolu'da çok dağlıktır.
Tabii coğrafi özellik olarak.
Dolayısıyla katır iyi bir binektir.
Evet.